Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok değerli mümin kardeşlerim, Allah kabul eylesin.
Amin.
İbadetlerimizi, duamızı, niyazımızı ve yapmış olduğumuz tesbihatımızı inşallah. O Allah ki şu dünyada gerçek mülkün sahibidir. O mülkü dilediğine, dilediği kadar verir. Dilediğinden de alır. Vermesinde hikmet, almasında hikmet vardır. Rabbim sizleri ve bizleri o nimetleri verdiği zaman mülkünden şımaranlardan eylemesin.
Amin.
Verdiğini aldığı zaman da isyan edenlerden, sabırsız olanlardan eylemesin inşallah. Mevlana Celaleddin Rumi şöyle diyor. Gönülden gönüle yol vardır dediler. O günden bugüne hep yoldayız diyor. Evet, hep yoldayız. Rabbim yolumuzu sırat-ı müstakim eylesin.
Amin.
Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bu yolumuzda bizim ayaklarımızı kaydırtmasın. Dillerimizi saptırtmasın. Bizlerin düşüncelerini şaşırttırmasın inşallah.
Amin.
İyi insanlara, güzel insanlara yakın eylesin Rabbim. Sevdiklerine yakın eylesin Mevlam inşallah. Kıymetli müminler, bizim inandığımız bir güzellik daha var. O da şu. Bu gönül dediğimiz perdeli ve perdesiz bazı insanlar Allah-u Teala Hazretleri bizim göremediklerimizi görmeyi nasip eder. Yani bu mikroskop bizim gözle göremediğimizi baktığı zaman gösteriyor. Aynı bunun gibi Cenab-ı Allah dilerse bazı insanların gönüllerini onların yaptığı bazı güzellikler sebebiyle bilemiyoruz. Çünkü bunun okulu var mı, dersi var mı ben bilmiyorum. Yani Rabbim dilerse kişinin gönlündeki güzellikler sebebiyle karşındaki insandan gelecek olan hisleri anlayabilir. Tabi bu bir tartışma konusu. Buna inanan olur, inanmayan olmaz. O ayrı bir şey. Şimdi demin adını andım ya, Mevlana Celaleddin Rumi. Onun o güzel dostu Şems. Bir gün Şems yanında bazı insanlarla yolda giderken o günün ordusundan efendim bir komutan, yanında askerler de var. Hemen atından iniyor. Ona güzel selam veriyor. Sonra göz göze geliyorlar. Hiçbir kelam konuşmak yok.
Biraz sonra aynı komutan ağlamaya başlıyor. Diyor, tekrar atına biniyor. Yanındaki askerlerle beraber dönüp gidiyor. Şimdi Şems'in yanındakiler bu olaya bir anlam veremiyorlar. Yani ne oldu? Hiçbir şey konuşmadı. Sadece bir selam verdi. Sonra bu adam sana baktı baktı, ağladı gitti. Evet, bilmek çok farklı bir şey. Arif olmak. Evet. Cenab-ı Mevlam Celle Celaluhu bizi de ariflerden eylesin inşallah. Arif kardeşim, bizi de Rabbim arif eylesin inşallah.
Amin.
Şimdi Şems cevap veriyor. Diyor ki, bu diyor komutan kalp haliyle diliyle dedi ki diyor, ben bu görevdeyim, görevimin sorumluluğundan dolayı ben Allah'a karşı kulluğumu daha fazla yapamıyorum. Ben bu görevi bırakmak istiyorum. Allah'a yöneleyim. Daha çok ibadet yapayım, zikrimi artırayım, tesbihatımı artırayım. Böyle bir izin istedi diyor. Ben de baktım ki diyor, kalp yoluyla bu işini iyi yapan birisi. İşin ehli. Bunun orada olması lazım. O oradan ayrılırsa yeri boş kalacak. Biz de gönül olarak ona izin yok sen devam et dedik. O da izin alamadı diye onun için ağlaya ağlaya gitti diyor. Aslında diyor o çok değerli bir kuldur diyor. Daha fazla Allah kulluk etmek istiyor. Şimdi gördüğümüz üzere bakın. Bir yeri doldurmak değil mesele. O doldurduğun yeri hakkını vermektir. Kim ne iş yaparsa, devlet işi ama çok vebali Allah korusun. Bakın bunun hangi sektörü olursa olsun. Yani birilerinin işini üzerine almış ise bir insan, bu bir emanettir. İşin ya hakkını verecek ya da o işi kendi isteğiyle terk edecek. İnsanın emanet olarak baktığında, efendim bir işçi kardeşim çalıştığı iş yerinde, o iş ona emanettir. Bir memur kardeşim çalıştığı yer, ona bir mesai verilmiş, vatandaş için, halk için yapması gereken bir şey var. O ona emanettir. Gerçekten emanettir. İşi önce hak etmek lazım. Hakkını vermek lazım. Ama bunun ilk ötesinde değil, öncesinde ne var? Önce sevmek lazım. İnsan ya sevdiği işi yapmalı ya da yaptığı işi sevmeli.
Bereket böyle oluyor. Arkadaş çalışıyor, paramın bereketi yok diyor. Olmaz kardeşim. Olmaz. Sen eğer o işi sevmiyorsan, e, sevmediğin zaman işinde verim vermiyorsun. Atalarımız ne kadar güzel söylemiş. İstemeye istemeye sürüye giden çoban köpeği sürüyü kurtlardan korumaz, daha kurtları davet eder demiş. Öyle yani. Bugün efendim devlet kurumlarından hangisi olursa olsun, hangi birim olursa olsun, kardeşim, bu iş sana verilmiş. Bu bir emanettir. Sana gelen bir vatandaş kardeşim, onun işi için sen oradasın. Hadi bakalım şimdi, siz değerli cemaatimiz olmasaydı ben burada ne yapacağım mihrapta? Tek başıma namaz kılacağım. O zaman niye buraya geleyim? Şurada kılayım o zaman, şurada kılayım. Ya siz varsınız diye biz buradayız şu anda. Ve mihraba geçtiğimiz zaman bakın buraya mihrap demiş. Kur'an'da da geçer mihrap olarak. Zekeriya peygamber için. Peygamberimiz buraya mihrap demiş. Mihrap demek harp yeri demek. Evet. Senin, yani özür diliyorum. Yani bir imam arkadaşımın arkasında namaz kılan cemaat ister iki kişi olsun, ister iki bin kişi olsun. Uydum imama Allahu Ekber dediğinde artık imam kardeşim bütün bu kardeşlerimizin uçağa binmiş de onları havalandırıp gidecek olduğu yere kadar götürüp sağ salim indirecek olduğu havalanına pilot gibidir. Uçurup indirir. Namaz miraçtır. Mustafa kardeş, namaz miraçtır. Eğer şimdi şu anda bana emanet olan şu yatsı namazımızda ben siz değerli cemaatime namazda bir huşu veremediysem suç benimdir. Sizin değil. Öyle yani. Kardeşimiz yemek yapıyor, müşteri geliyor yemek yiyor. Müşteri beğenir beğenmez. Damak tadı. Ama aşçı kardeşim yemeğini en güzel yapmalı. En güzel malzemeyi kullanmalı. Maldan, efendim malından o kişi bir kısıntıya girmemeli ya da hileye kaçmamalı. Peygamberimiz öyle diyor çünkü. Aldatan bizden değildir diyor. Yani bir başkasını aldatmak yok yaptığı işte, işi ne olursa olsun. Sözü şuraya getirmek istiyorum. Dün bir arkadaşla tanıştım. Devletin önemli bir kritik görevine göre yapmış arkadaş. Ve diyor ben burada diyor yirmi yıl çalıştım diyor. Yani kaygan zemin olan bir yerde yirmi sene çalışabilmek. Tebrik ettim arkadaşı. Allah razı olsun dedim. Çünkü çok veballi bir işti o çünkü. Ama bir şey çözmem gerekiyordu onda. Dedim ki seni burada dedim bu kadar durdurduklarına göre sen demek ki işinde iyisin.
İyi olmak da yeterli değil. Bakın bir şey söyledi, tamam dedim. Yetti, arttı. Diyor ki, görevimiz gereği diyor, sürekli dışa çıkarız diyor görevlere. Sorumluluk bendedir diyor. Ben yandaki arkadaşlarıma lokantaya götürdüğüm zaman evinde yiyecek olduğunu ye derim diyor. Yani para faturayı ben götürürüm, devlet bana ödüyor diyor. Hayır olmaz. Ben kendi evimde yiyecek olduğum yemeği yerim. O kadar yerim. Efendim otele gidecek olduğum zaman bir yerde kalacak olduğum otelde diyor. Ben kendi imkanımla gelsem bu otelde kalabilir miyim? Kalamam. Kalabilecek olduğum otelde kalırım diyor. Kesinlikle. Devletin diyor o kuruşunu asla israf etmedim diyor. Bakın bravo. Allah razı olsun. Çok tebrik ettim. İşte bizim böyle arkadaşlar, kardeşlerimize ihtiyacımız var. İnsanlar senin kıymetini bilmese de olur. Önemli değil. Ama Allah razı olacak. İnsan önce kendi nefsine hesap vermeli. Bırak başkasını. Yoksa adam bir yolunu bulur. Naylon fatura uygular, bir şeyler yapar. Yok öyle değil. Vicdan çok önemli. Aman ya Rabbi. Vicdanlarımızı uyutmayalım ha. Vicdanlarımız hep ayakta kalsın. Hep canlı olsun vicdanımız. Önce biz kendimize soralım kendimizi. Burası. Eğer burası bir uyutursak herkesi uyuturuz. Aman burası uyanık kalsın. Burası uyanıksa merak etmeyin. Sözü şu noktayla bitiriyorum. Peygamber Efendimizin cevabı. Allah Resulü Efendimiz diyor ki, fetva verenler ne kadar fetva verirse versin, sen kalbindeki müftüye danış diyor. Evet, buraya danış. Burası rahatsa, sana burası cevap verdiyse, yaptığın şey doğru diyorsa tamam. Allah korusun. Yoksa adam minareyi çalar, kılıfında bulur. Ama ahirette öyle olmayacak. Orada kılıf bulamayacak insan. Orada ne ise o olacak. Rabbim ahirette yüzü ak olanlardan, hesabı kolay olanlardan, mizanda sevabı bol olanlardan, <clears throat> amel defteri kendilerine sağ tarafına verilenlerden ve sırattan en kolay bir şekilde geçip Rabbimin rahmetiyle cennete girenlerden eylesin sizleri inşallah. Lillahi Teala Fatiha.